Merhaba YouTube, ben MocoLoco Gaming'den Ufuk Özdemir. Bugün Half-Life Opposing Force'a tam olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle zor bir yerde kalmıştık. Ben burayı nasıl geçeceğimi hala daha bilemiyorum. Kalmamıştık, daha doğrusu takılmıştık. Bunlar bitiyordur inşallah. Tamam. Ya ben orada save yapmadım mı ya? Hepsini öldürmüşken. F yedi diyeceğiz. Tamam. Ben mantığını çözdüm ya, bu yeter. Her dakika yenileri geliyor sanki ya. Abi her dakika onların yenileri geliyor oradan. İntihar edeceğim. Yuh artık yani. Her bir yandan yenileri geliyor ya. Oha. Ben nasıl geçeceğim burayı?
Bana illa oyunu bıraktıracak bunlar ya. Neyse save yaptık bu sefer. Ne yapacağız anlamadım. Orayı başlarına mı yıkacağız? Ha tamam anladım. Tam geç de olsa anladım.
Ben niye buna bazukayla daldım ya? Bak. Lan bunu ben niye kapattıktan sonra save'lemiyorum? Tam save. Oh. Bak. Aha save yaptım. Allah'ım. Ya yanlış basmanız. Ha, bu kadar da nobluk olmaz. Bu kadar da nobluk olmaz ya. İnsan yanlışlıkla save tuşuna basar mı? Hayır, kurtarsa neyse diyeceğim. Oha. Oha. Yaptım. Save de yaptım. Şimdi hiçbir yer açık değildim. Ama içeride de kol vardı. Bunları açmaya falan kalkmış. O kolu şey için koymuşlardı. Biz yanlışlıkla içeri düşersek açabilmemiz için. A- Ama biz yanlışlıkla içeri düşersek zaten anında gebeririz. Ha. Al işte cana bak. Ben bu canla mı geçeceğim bu bölümü? İmkansız. İşte en zor bölüm dediğim buraydı arkadaşlar. Şimdi alak şunu. Bizi bu kurtarır anca. Hadi bismillah. Birinciyi geçtik başarıyla.
Ulan biraz beklesene be Ufuk. Ah of. Bir tamam. Bak. Silah mı değiştirsem? Bir bu. Yok. Bu. Bir de bu, tamam. Bir süper gitti. Ya bu niye böyle mallık yapıyor ya? Anladım, çok yaklaştık ya herife. Manyaklaştı yine. İki de süper gitti. Kaç. Şimdi durmak yok. Her dakika kaç. Başa döndük. Buradan gideceğiz. Başka yol yok. Hadi Ufuk, başarabilirsin. Aa, yine bu veletler. Ama burada bir can havuzu koyar insan ya. İnsan bir tane can havuzu koyar. Başa geri döndüm. Kaç, bunlar çok tehlikeli gibi. Umarım doğru gidiyorumdur. Aha. Geçtim mi lan yoksa? Oha.
It's Shepard! Hey, stand back and I'll cut it.
Oha. Ben bölümü hiç bu kadar hızlı geçmemiştim. Oha, hala inanmıyorum. Oyunun en zor bölümünü şu anda geçtim. Bir şey kalmadı ki. Final Boss'tan da zordu bura bence.
Hello, it's good to see you, sir. It's a real mess out there.
Of of, işte bu adamlarıma da kavuştum.
I mean, these things are coming out of the damn walls. Ain't no way around them either.
Yes.
They just keep coming. Heard about some kind of big standoff.
Şimdi yaratıklarla kapışma. Pardon, burası da bayağı zor. Burada bayağı zor.
Cover-ups were not in my job description.
Heard about some kind of big standoff at the dam up ahead.
Moving guard, I got your six.
I say we make our break for it now. It ain't gonna get any better, that's for sure.
This might sting a bit.
And I bet they could use our help.
Ah, sen can yap. Bu kadar mı?
Government cover-ups were not in my job description.
Squad, quiet down!
Bulduğum bug'a bakar mısınız?
I'll stay here and await further orders. Okay, I will. All right, yeah, I'll... Affirmative, sir.
Tamam.
Boy, this is right away, sir.
Sure, we can do more damage that way.
All right, you scout ahead.
Let's go! Rapid fire!
F yedi diyeceğim. Kendi adamlarımı öldürdüm ya.
Okay, I'll secure this area.
Guard duty, huh?
Al işte şimdi bir saat bunlarla konuş.
At your guard. Let's get that.
Duty, huh?
You got all right.
I'll stay here and await for right away, sir.
I will not fail you, sir.
Ulan Birinci Dünya Savaşı gibi savaşın ortasındayız. Hala neyin tribindesiniz?
Flank 'em!
Oha! Bunlar acayip sağlam. Nasıl bu kadar çabuk öldürüyor? Ha tabii elindeki silah bu. Bu silahla öldürür.
Get some! Let's go! I'm a natural-born alien killer.
Süper gidiyoruz. Ya gidiyoruz değil, gidiyor. Bak.
Move in! Move in!
Bu silahtaki tepme efor yok.
Let's go!
Al abi. Hepsini öldürdük, bunu öldük. Hakikaten bu silahtaki tepme efor yok. Vermiyorum.
One shot, one kill.
Bir atış, bir ölüm. Bu askerlerin sloganı bu galiba. One shot, one kill. Bir atış, bir ölüm.
I'll tag 'em. You bet.
Güzel slogan aslında, iyi motive ediyordur. Ulan beni hep bu öldürüyor var ya aslında. Oha.
Talking about.
Bak. Bunun mermi değiştirmesi çok zaman alır.
Go, Marine! Move in! Let's go! Let's kill these freaks!
Ama ben öldürüyorum. Herif üzerine vuruyor, ben öldürdüm diye kekeliyor milleti ya. Tamam, ilerledik bayağı. Bayağı. Oy, oy, oy. Oy. Silahların pazardan. Allah korusun Gordon Freeman'dan. Ha.
Take this!
Bir tane daha olacaktı orada.
Okay, sure, we can do more damage. Ah!
Ha. Oha, tabancayla iki vuruşta. Ulan bu yine bana zarar veriyor ya. Yoksa arkada şey mi oluşuyor, o büyük şeyden mi? Tövbe tövbe. Aa bak. Şimdi biraz abazaca bir yorum oldu ama da oha. O tabancaya bir bakabilir miyim? Bu değil mi o tabanca? Tamam, ben de bunu aldım. Bende niye bir işe yaramıyor? Herif tabancada master olmuş resmen. Mermisi bitmiş bunda. Neyse, bunu alak. Yo abi hemen canım bitiyor ya. F yedi diyelim. Tabi on beş can var, olacak o kadar. F yedi. Yok artık. Abi tabancayla buna tek atıyor ya. Yemin ederim söveceğim.
Area secure, sir.
Area secure sir. Secure success. Tamam, geçtik. Yine aynı şey olmasın ya. O büyük yaratıktan çıkmasın. Birazcık huzur yok mu ya? Aha. Bu kadar can verdiğine göre burada hayır. Lütfen gördüğüm bir şaka olsun. Sadece bir şaka olsun. Lütfen diyorum bak. Bak lütfen dedim, bir şaka olsun. Ben o robotu görmemiş olayım dediğim anda videoyu bitirmek zorundayım. Ne mutlu bana. Göstermeyeceğim size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, likelamayı, yorumlamayı, komentlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.